Yani botumuz devrildi, evet. Orada bir suya girip çıktık. Bir kendimizi de sinirlerimizi de test etme fırsatı bulmuş olduk. Kendimizle bir yüzleşme yaşadık yani orada.
Hocam bir 300 kitap daha getirdik. Yani bini aştı kitap sayısı. Arkadaşımız kulübümüzün uçan pilotlarındandı. 8 yıldır kulübümüzde uçuyordu. Aramızdan ayrılmasına çok üzüldük. Edebiyat öğretmeni olması dolayısıyla ona adına yakışacağını düşündük. Böyle bir kütüphane kurmaya karar verdik.
İstediğimiz zaman gelip boş vakitlerimizde zamanımızı geçirebiliriz. Ve biz buna 8. sınıfın sonuna kadar devam edeceğiz.
Kay, koyun, anne, anne.
Masal. Kralı.
Kütüphaneyi nasıl buldun?
Güzel.
Güzel. Ne kadar güzel. Neyini beğendin peki? En çok neyi beğendin burada?
Kitapları beğendim. Oyunları beğendim.
Mehmet, kütüphanemizi beğendin mi?
Beğendim.
Peki neyini beğendin en çok sen burada şu anda baktığında?
Burada en baktığım şeyler kitaplarıydı. Yani kitaplarını çok sevdim bu arada.
Bu sene, bu sene, bu sene. Evet. Onu eklemeyiz.